O ilk salatalık, ilk evlat gibi o kadar heyecanlandırıyor ki sizi. O ilk çileği koparmak o kadar heyecanlı, o kadar keyifli bir şey ki ya bunu anlatmak mümkün değil, yaşamak lazım. Modern yaşamın sonucu olan apartmanlarda yaşayan insanlar olarak bizim bu tip imkanlarımız olmuyor. Sadece evimizdeki birkaç saksıya en fazla bir şeyler ekebiliyoruz. O da e, işte e, numunelik oluyor ama Kadıköy Belediyesi bize böyle bir imkan sağladığı için biz çok mutluyuz. Çünkü salgında aslında birçok şeyin ne kadar değerli olduğunu gördük. Daha önce önemsemediğimiz sağlığın ve iç üretimin, ülkenin ekonomisinin daha sağlam olmasının ne kadar önemli olduğunu görmüş olduk. Bunu kendiniz yetiştirdiğiniz zaman içinde hiçbir şekilde ilaç olmadığını biliyorsunuz. İçinde bir katkı maddesi olmadığını, tamamen doğal olduğunu biliyorsunuz. Çocukluğumuzda yediğimiz domatesler, salatalıklar, şimdi onlara kavuşmuş olduk böylelikle. Ee, göründüğünden çok daha fazla aslında altında mutluluk var burada.